Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, hoş geldiniz. Bugün İkizler Burcu'nun niyetine haftalık kahve fal açılımı yorumlayacağım. Bakalım bu hafta İkizler Burcu sizleri neler bekliyor? Evet, fincanımızı açalım bakalım. Neler söyleyecek, neler fısıldayacak. Tabağımızı şöyle kenarıya alalım. İçini görebildiğiniz kadar sizlere göstereyim ve bırakayım. Evet arkadaşlar, hayatınızdaki tüm kötü enerjiler, blokajlar, kem gözler, nazarlar, büyüler, işlemler gitsin. Hayatınıza tüm güzellikler gelsin. Tıkanmış, kapanmış işleriniz açılsın. Rabbim tüm dua ve dileklerinizi kabul etsin inşallah. Amin dostlarım. Siz de yorumlara amin yazın, şifanızı alın. Şifalı bir açılımdır. Şifalı duamı ettim. Odaklanarak geldim. Ve gül yağını, gül suyu koydum arkadaşlar. Gül yağı kodlayarak geldim. Negatif enerjiler gitsin, hayatınıza tüm güzellikler gelsin diye kodladım arkadaşlar. Evet. Şimdi başlayalım bakalım. Adınızda soyadınızda M, Y, T harfleri olan bir kişi yurt dışı bağlantılı yeni bir işe başlıyor. Git gel olarak yerleşme değil de git gel olarak bu işi devam ettireceksiniz, sürdüreceksiniz görünüyor dostlarım. Hayırlısı olsun hakkınızda. Bol kazançlarınız olsun diye kodluyorum. Kahvemiz damlamış. Evet, devam edelim. Siyah bir kalp çıktı arkadaşlar. Fincanın dibine doğru, dip kısmına doğru. Evet, siyah bir kalp çıktı. Kalbin üzerinde üzgün, düşünceli, ağlayan bir yüz ifadesi var. Adınızda, soyadınızda A, P, Z, L, I harfleri çıktı. Aşk hayatınızda yeni adımlar atacağınızı gösteriyor. Ancak bu adımların olumsuz olacağını belirtiyor. Partnerinizle aranızda bazı tartışmalar yaşanacak ve anlaşmazlıklar çıkacak. İlişkinizde inişli çıkışlı bir dönem yaşayacaksınız. Sevdiğiniz kişinin ayrıca sizi çok özlediğini de belirtiyor. Sizi özleyen bu kişi sizden haber bekliyor. Uzun süredir görüşmediğiniz kişileri arayıp sormanız veya görmeye gitmeniz için bu dönem, bu hafta tam zamanı olduğunu işaret ediyor dostlarım. Bu kişiler ailenizden birileri de olabilir, kişiler de olabilir, arkadaşlarınız ya da partneriniz de olabilir. Genel kolektif açılım, siz uyanlar alın lütfen. O yüzden birkaç anlamda versiyonda anlatıyorum dostlarım. Hanenizin içinde şurada dip kısmına ters V şekli çıktı arkadaşlar.
Size karşı hatası olan <coughs> bir kişi hatasını anlayacak ve sizden özür dilemeye gelecek. Bu kişiyi affetmeseniz bile sizden özür dileme konusunda ısrarcı olacak görünüyor. Bu kişinin adında soyadında I, R, L, A harfleri çıktı. Gurur yapılan bir konu hakkında karşı taraf sizin gönlünüzü alacak. Bu kişi sizin kalbinizi kırmış görünüyor arkadaşlar. Ve gururunuzu incitmiş görünüyor dostlarım. Evet, devam edelim. Hanenizin içinde gülen bir bayan yüzü çıktı. Bakın arkadaşlar, şöyle büyük bir yüz ve saçı örgü şeklinde şöyle uzanmış, görüyor musunuz? Çizseniz olmaz dediğim resimlerden bir tanesi. Evet. <clears throat> Bu kişinin adında soyadında gülen emoji yüzü gibi bayan yüzü çıktı. Bu kişinin adında soyadında saçları da örük arkadaşlar. Ç, G, L, E harfleri var. Bu dönemde mutluluk, sevgi ve keyifli ilişkiler yaşayacağınızı ve güzel bir haber alacağınızı temsil ediyor. Bu dönemde iç huzuru yakalayıp memnuniyet ve pozitif enerjiler içerisinde olacaksınız. Duygusal olarak tatmin olacağınız, içsel olarak mutlu ve huzurlu bir döneme gireceğinizi gösteriyor dostlarım. Çevrenizdeki insanlarla güçlü ve olumlu ilişkiler kuracağınızı, sevgi dolu bir atmosferde olacağınızı ve arkadaşlar <coughs> beklenmedik bir romantik sürprizle karşılaşacağınıza da işaret ediyor dostlarım. İkinci bir anlamda versiyonda ise sizin cesaret edemediğiniz bir iş için birilerinden maddi ve manevi anlamda destek göreceğinizi ve bu yardım ile bazı işlere girişip kısa bir sürede başarıya ulaşacağınızı gösteriyor dostlarım. Bu süreç sonrasında yüzünüzü güldürecek gelişmeler yaşayacaksınız ve daha mutlu bir biçimde yaşamınızı sürdüreceğinizi gösteriyor arkadaşlar. Evet, devam edelim dostlarım. Şurada bakın akan bir çeşme çıkmış. Çok çizseniz olmaz dediğim görüntüden birisi. Bakın nasıl akıyor çeşme resmi. Sıkıntılarınızın bu dönemde yok olacağını ve maddi olarak güçleneceğinizi gösteriyor. Sıkıntılarınız adeta su gibi akıp gidecek arkadaşlar. Maddi ve manevi tüm sorunlarınız ortadan kalkacak bu dönemde. Adınızda soyadınızda T, R, D, L, E harfleri çıktı. Hakkınızda hayırlısı olsun. Tüm güzellikler sizin olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Rabbim tüm dua ve dileklerinizi kabul etsin inşallah dostlarım. Dedikten sonra devam edelim. <clears throat> Şurada da arkadaşlar altına bakın, şu dolma kalem görüyor musunuz? Dolma kalem ucu. Dolma kalem çıktı. Bugün bol semboller var ve harfler. Kurşun ve kahve falları genelde bol sembollü ve harfli oluyor arkadaşlar. Onun üzerine yorumluyorum. Duru görü ve hislerimle. <coughs> Amacım sizlerin yolunuza bir parça ışık tutmak, rehberlik etmek, yardımcı olmak dostlarım. Rabbim bana verdiği özel bir yetenekle şükürler olsun, hamdolsun Rabbime. Evet. Dolma kalem çıktı ve yanında tabii ki her şey Allah'tan, bunun bilincindeyiz dostlarım. Bunu da söylemek gereği duydum. Dolma kalemin yanında M, I, Ş, T harfleri var ve telefon resmi çıktı ve iş yazıyor yanında. Devlet dairesinde bir işiniz olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda yeni tanışacağınız birini işaret ediyor. Devlet dairesinde olan işinize olumlu yönde yardımı dokunacak bir kişi hayatınıza girecek ve size birçok konuda yardım edecek, destek olacak arkadaşlar. İkinci bir anlamda ise alacağınız güzel bir haberi de temsil ediyor. İş hayatınızda yükselmeye başlayacaksınız ya da yeni bir iş teklifi alacaksınız. Hakkınızda hayırlısı olsun dostlarım diye kodluyorum. Evet, devam edelim. Şurada da arkadaşlar bakın bir ahtapot kolu bacağı dağılmış, yayılmış pardon. Ahtapot resmi ve üzerinde de bakın 3 kişi görünüyor şurada. Aşk hayatınızda olumsuzluk yaşayacağınızı gösteriyor. Bu dönemde yaşamınızda özellikle karmaşık ve zorlu durumlarla karşılaşacağınızı gösteriyor arkadaşlar. Eşinizin ya da partnerinizin uyanları alın lütfen. Hayatında başka bir kişi olduğunu öğreneceksiniz bu dönemde. Hararetli tartışmalar, kavgalar yaşayacaksınız ve bu tartışmalar ayrılığa kadar gidebilir. Dikkatli, temkinli olun. Açılımız fincanımız uyarı veriyor dostlarım. İkinci bir anlamda versiyonda ise büyük bir davete katılacaksınız. Yeni arkadaşlıklar kuracaksınız ve kazancı güzel ortak projelere katılacak olduğunuzu da gösteriyor. Evet, hakkınızda hayırlısı olsun. Yorumlarda yazın bakalım neler yaşıyorsunuz. Benimle de paylaşın. Hepsini okuyorum arkadaşlar. Evet, devam edelim. <clears throat> Hasta yatan bir akrabanızı ziyarete gideceksiniz. Şu kısımda hasta yatan birisi çıkmış arkadaşlar. Evet, geçmiş olsun. Rabbim acil şifalar versin diyorum. Kodluyorum arkadaşlar. Büyücü resmi çıktı. Fincanımızı şöyle çevirelim. <clears throat> Şurada arkadaşlar büyücü resmi çıktı, pardon. Kötü kalpli, riyakar, arkanızdan iş çeviren ve dedikodu yapan bir insanı temsil ediyor. Bu kişinin adında soyadında I, E, R, C harfleri çıktı. Bu kişi yüzünden kötü günler yaşayabilirsiniz bu dönemde. Büyücü sembolü dışarıdan gelecek tehlike demektir arkadaşlar. Evet, etrafınızdaki kişilere dikkat edin. Bu tehlikeyi görüp engel olmaya, gözlemleyin etrafınızı, engel olmaya çalışın. Paranızı bu kişiye kaptırabilirsiniz ve geri alamayacaksınız ya da uzak bir arkadaşınız tarafından ihanete uğrayabilirsiniz. Huzurunuz kaçabilir. Uyanları alın. Yine açılımımız uyarı veriyor fincanımız. Dikkatli, temkinli olun bu dönemde, bu hafta arkadaşlar, dostlarım. Evet. <coughs> Tabağımızı akıtalım bakalım. Tabağımızdaki enerjiler neler söyleyecek, neler fısıldayacak arkadaşlar. Evet. Şöyle bırakalım. Bu hafta İkizler Burcu'nun renkli ve enerjik bir iş sahnesi bekliyor. Kariyerinizdeki değişim rüzgarları sizi heyecanlandıracak. Yaratıcılığınız ve hızlı düşünme becerileriniz sayesinde iş alanında fark yaratan projelere imza atacaksınız. İş arkadaşlarınızla işbirliği içinde çalışmak, eşsiz fikirler ortaya çıkaracaksınız. Çalışarak eşsiz fikirler ortaya çıkaracaksınız. Kendinizi yenileyecek ve farklı perspektifler keşfederek kariyerinizde önemli adımlar atacaksınız arkadaşlar. Değişim İkizler Burcu için yeni kapılar açmanın ve başarıya giden yolda ilerlemenin anahtarı olacak. Bu hafta sağlık alanında İkizler Burcu renkli ve canlı bir tablo çiziyor. Egzersiz ve hareketli aktivitelerle dolu bir hafta geçirebilirsiniz. Yeni sporlar deneyerek ve doğada zaman geçirerek ruhunuzu ve bedeninizi canlandırabilirsiniz. Dengeyi sağlamak için içsel çalışmalara da zaman ayırmanız önemli olacak. Kendinizi motive edici ve enerji verici aktivitelerle dolu bir hafta geçireceksiniz dostlarım. Aşk hayatınızda ise İkizler Burcu için renkli ve tutkulu bir senaryo yazılıyor. İlişkisi olanlar için partnerinizle birlikte heyecan verici ve romantik anlar yaşayabilirsiniz. İlişkinizi canlandırmak için ise yeni aktiviteler ve deneyimlerle dolu bir hafta geçirebilirsiniz dostlarım. Bekar İkizler Burçları için çevrenizde farklı ve ilginç kişilerle tanışabilir ve romantizm dolu anlar yaşayabilirsiniz. Değişiklik ve macera arayışınız aşk hayatınızda heyecan ve tutkuyu arttırabilir arkadaşlar. Pardon. <clears throat> Eğitim alanında İkizler Burcu için renkli ve öğretici bir hafta öne çıkıyor. Öğrenmeye olan tutkunuzla yeni bilgileri hızla sindirebilir ve kavrayabilirsiniz. Farklı öğrenme yöntemlerini deneyerek kendinizi geliştirmek için heyecan verici bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Grup çalışmaları ve işbirlikleri sayesinde farklı bakış açılarını keşfedebilir ve zenginleştirici deneyimler yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Eğitim hayatınızda farklı alanlara yöneldikçe kendinizi geliştirme ve yeni ufuklara açılma fırsatını yakalayacaksınız. Genel olarak bu hafta İkizler Burcu için renkli ve dinamik bir atmosferde yeni fırsatlar ve deneyimler bulunuyor. Değişimlere açık olmanız ve cesur adımlar atmanız size başarı ve mutluluk getirecek. İkizler Burcu olarak çevrenizdeki enerjiyi pozitif yönde etkileyerek etrafınızdaki insanlara ilham verebilirsiniz. Kendinizi ifade etme ve keşfetme konusunda ise cesur olun arkadaşlar. Çünkü bu hafta hayatınızı renklendirecek heyecan verici bir yolculuğun başlangıcı olacak dostlarım. Evet arkadaşlar, kanalıma gelip beni izleyip dinlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum dostlarım. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Eğer açılımı beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeyi unutmayın. Alma verme dengesini koruyalım arkadaşlar. Ben de emek veriyorum. Emeklerimin karşılığını almak istiyorum. Evet ruhtaşlarım, sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.